Evet, geri başlattım abi.
Ha bak yeşil yanıyor şu an.
Yine 4000'de başladı amına koyayım. 6200 oldu.
Tam şu an normal ya. Yeşil yanıyor.
Şu an normal herhalde ya. Aynen. Galiba düzeldi abi. Ama o bir anda niye öyle gitti ben onu anlamadım. Camı kapatsana oğlum. Ben dondum.
Tamam beyim, kızma.
Tamam. Abi bizim bir spammer arkadaşımız vardı.
Yapma bey.
Nereye gitti? Arkadaşlar şimdi tekrardan toplanalım. Ben de birazcık yayını yayayım ve hemen bir çekilişimizi yapalım. Son birkaç kişiyi daha hostlayalım. Sonra Suat'ın kanalında yayın açacağız. Bir dakika arkadaşlar.
Kanka bir daha geceye kapattırma ya, zaten yayın sonu değil mi?
Arkadaşlar şimdi toplanalım hemen. Envanterimdekini size bir dağıtayım abi ben. Herkese verelim. Yayına gelen herkese DL. Yayına gelen herkese DL. Envanterimdeki DL'yi hemen 1-2 dakika içerisinde veriyorum. Yayına like atıyorsunuz. Son iki videoma like atıyorsunuz. Kanala abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Bu kadar basit abi. Attım ben abi, bana ver. Sıkıntı yok. Bekle, vereceğim hemen. Evet, chatim geri geldi. Sonunda be. Yayına like atın abi. Yayını kapatıp açtık. Bütün like'lar gitti amına koyayım ya. Moralim bozuldu amına koyayım.
Kanka ilk World atana bir donate atalım ya. Bu arada yayın linkine şifre attıydım.
Böyle zaten spamlıyorlar.
Bir şifreyi yazanı.
Aynen, o şifreyi yazana, WhatsApp'tan yazana hemen ürünü vereyim. Bak WhatsApp'ta spamladım her yeri. O şifreyi yazın bakayım. WhatsApp'ta bir şifre yaydım ben.
Ama şimdi herkes de WhatsApp'tan takip etmiyordur.
Bu arada Discord linkim de var. Hatta Discord'uma da atayım abi hemen. Discord'umda da görsün herkes. Discord'umda olanlar da kazansın. Tabi girebilirsem. Discord Türkiye'de yasak olduğu için. Aynen giremiyorum. DNS'im açık değil.
Neyse chatte de veririz yani. Şifreyi yazan kişiye bir kişiye verelim. Gerisini chatten verelim. Şifreyi yazan hala yok. Bekliyorum. Yayına like atın abi. Bekliyorum. Şu an envanterdeki DL'yi hemen dağıtıyorum. Hemen dağıtıyorum. Hemen. Yayını beğendim yazmış.
O muydu şifre?
Şifreye girmiş. MRCico1. Şifreyi yazmış. Hemen atalım abi. MRCico 2 Diamond Dog kazandı bizden. Güle güle kullan kardeşim.
Yo.
Şimdi bir kişiye daha verelim. Mortis God.
Yayındaki Suat mı? Evet.
ALVNX var. ALVNX. Alim nasılsın Alim? Azizim nasılsınız? Ekip ses verin ekip. Ha ekip hadi canlı abi, hadi canlı canlı hadi. Öyle ha. Allah Allah ne oluyor abi, sessiz abi. Ha? Hadi Aziz. Arkadaşlar. Yayını beğendim yazmış.
Yanındaki Suat mı demiş? Evet benim.
Ben de yaptım diyorlar. Abi Suat'ın yayında da dağıtacağız daha. O yüzden abone olun.
Aynen beyler.
Daha orada da dağıtacağız. Var ya, yani Growtopia'nın içinden geçiyoruz ya. Growtopia'daki izleyen bütün izleyicilere DL dağıtıyoruz yani. Abi kusura bakmayın, ben bir sigara yakayım.
Dayanamadım.
Dayanamadım.
İstersen yavaştan son ver, benim yayına gelecek.
Hatta bir dakika kamerayı kapatayım da size ayıp olmasın abi. Ben bir sigara içeyim. İkinci defa internetim kesildi abi. Şu an zaten canlı yayın izleyenler görüyordur. Şimdi geri geldim. Hala hayattayım.
Ha bitirek de düzeldi bu sefer.
Chat'i okuyorum arkadaşlar. Yayın düzeldi düzeldi düzeldi. Buradayız buradayız, hayattayız hayattayız. Ekip ses ver ekip. Abi yayın 1000 defa kapandı. Millet nasıl girsin ki yayına ya? Tabi bu yayın tabi 10 izlenir 15 izlenir amına koyayım. Evet yayın galiba geri geldi.
Abi istiyorsan ben gireyim.
Aynen chat'e bir yaz ya.
Allah çarpsın.
Şimdi geri geldim. Aynen ya. Niyeyse bir internette şu an bir sıkıntı var ya. Arkadaşlar aradım. Şu an yayın aktif mi bilmiyorum. Aradım. Şu anda teknik bir sorun olduğunu söylediler ama birazdan düzelir dediler. Şu anda sesimi duyuyorsanız duyuyorum yazın bakayım. Herkes duyuyorum yazsın ve yayına like atsın abi. Lütfen bak bunca çabaya rağmen hala şey yapıyorum. Duyuyorum, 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 duyuyorum.
Kanka şu Berkay GT'ye atar mısın ya? Bak World'ü de Berkay XZ2'ymiş.
Niye?
Oğlum adam her şeyi yaptım, like attım, World'ümü verdim. Yayında aktif izliyor. Duyuyorum ilk kendisi yazdı. O çocuğa verelim ya.
Vereceğim. Atar mısın deyince yayından atar mısın dedim zannettim. Şu an bir adam ya. Alim be. Abi. Böyle kardeşlerim olduğu için çok mutluyum ya.
Oğlum Kadir yapma, duygulandırma.
Vallahi bir tane vardı böyle. Aa. <laughs> Bir dakika kameramızı da açalım abi sigaramız bittiğine göre. Geldik.
Sigara mı içiyorsun sen?
Evet. Aynen öyle.
Helal olsun, işte bu halkın adamı oğlum, halkın adamı.
Şimdi Growtopia'ya giremeyeceğiz abi.
Baya komik olur ya.
Şimdi Growtopia'ya giremeyeceğiz abi. Shadow ban yiyeceğiz. Ah girdik.
Shadow sen var ya, ikinci bir meme çıkar amına koyayım.
Shadow yedim bir de statik IP değil biliyor musun bu?
Değil mi?
Değil.
Arıyorsun değiştiriyorsun.
Ya şey pardon statik. Arayınca da değişmiyor.
Ne yapıyorlar?
Bildiğin.
Ertesi günü bekliyorsun.
2 saat 3 saat bekliyorsun kanka.
Vay amına koyayım.
Shadow yememem lazım o yüzden. <laughs>
İyi kanka aslında biliyor musun? Ama Lose'dayken falan ban yersen kafayı yersin.
Ben niye kendi bölgeme geldim? Burası bu arada benim bölgem arkadaşlar. Evet abi yayın yine mi gitti? Yok. Ha tamam. Geldim. Baba geldi baba. Kaldığımız yerden devam. Haspalı kim çekti abi? Abi bu adam dirençi nerede amına koyayım ya?
Ha. Kanka adam remeye çekiyorlar, respawn çekiyor.
Berkay'a vereceğim ya. Berkay'ın world'ü neymiş? Berkay X set 2. Verelim Berkay'a ya. Ben bak yayına gelen herkese veriyorum abi.
Berkay set
İlk set değil miydi?
X set miydi bakayım? Aynen X set.
Aynen.
Set 2.
Hemen ekibimizden teknik bir destek geldi abi. Kafam karışmıştı. Aslan azizim.
Ben söyledim lan.
Berkay'ı da attık abi. Aa bak Osman harbi sabahtan beri burada abi.
Harbi.
Nideli 9'a da atıyorum. Osman'ı bir saattir görüyorum abi. Osman'a da atayım abi artık.
Hatta yayın başında çocuğa söz vermedik mi ya?
Aynen. Söz verdik. O yüzden atıyoruz abi. Abi benim yayınlarımda herkese kazandırıyorum. Herkese bak. Yayına giren herkese ve kemik kadroya özellikle kazandırıyorum. Help Tax'e gelsene 20-30 liraya. Şurada bir kişi beklesin en azından.
Telefon şarjı taktım ya. Yavaş yaz dedi ya.
Abi mod verir misin gene? Ertuğrul kankam şey yaz. Discord'dan bana yaz. Discord'daki rolün duruyor zaten. Rolünü çek diyeyim hemen bakayım gerçek Ertuğrul musun diye vereyim. Abi Pep bekliyoruz şu anda. Açayım mı Reme'de sana?
Ha?
Envanterinde BGL var. Reme geçeyim mi? 2 dakika. Sonra senin yayını boostlayalım herkese.
Senin envanterinde niye BGL var?
BGL yok ki.
BGL vardı.
O takslı oğlum. Aklının payı da var onda. Ona en son bölüyorum. Şimdi hepsini bir bozacağım. <laughs> Haktan diyecek kanka. Var ya.
Haktan pay yok sıfır.
Haktan uzadım kanka.
<laughs>
Bu arada bayağıdır yayın yapıyorum ya. Var ya 2 saati geçti yani.
Harbi sonu gelir ya artık. Geçecek mi?
Harbi 2 saati geçti. Yani yoruldum. Şu 3 DL'yi de 1-1-1 mi versem?
Ne yap biliyor musun? Çek 3 tane kişi çek oradan izleyicilerden. Üçü de aynı anda rulete vursun. Big vuran'a 3 TL ver. Kaç kaldıysa. Aynen üçünü de Big vuran'a ver.
Bence öyle yapmayalım ya. Tek tek 3 kişiye verelim.
Bir kişinin daha çok işine yarar ya. Bir kişiye bir TL yaramaz amına koyayım. Çek 3 kişiyi vursunlar rulete. Ya da 2 kişi falan çek. En yüksek vuranı şey yap. 3 TL ver.
Player var mı abi? Rani falan gitti mi?
Rani gitti galiba. Onlar sattı.
Yazdım diyor. Ertuğrul modunu veriyorum. Bir de şey Ali. Ali ile Aziz. Kanka aktif olarak kullandığınız YouTube hesabını yazsanıza chat'e. Modluk vereyim size de. Size de modluk vereyim.
Al nokta bıraktım.
Verdim ikinize de 10K abi.
Abi arkadaş
Ne?
kolay aldım. Arkadaş geliyor, başka bir şey isteyen var mı?
Yok kanka.
<laughs>
<laughs> Avradım.
Hayır hizmeti suyu var mı?
Abi Zerasta SS Vuaf. Zeras da bayağı istiyordu. SS bak benim hafızam mı zayıf ya? Vuaf.
B12 eksikti.
Adam günlük 2-3 saat hayrına yayın yapıyor. Hayret.
Abi şu 3 TL 1 1 1 atacağım. O yüzden. Kusura bakmayacaksınız.
Bu ne kadar yarrak dizaynı mı yapmış? Nasıl drop düştü?
Gözüme bu arada bir kişi daha çarptı World'de. O bir kişiye daha vereceğim. Kimdi o? Yuba. Bu da gözüme çarptı abi. Al kankam sen de bir DL. Teşekkür ederim.
Ya şu noob 1 2 3 4 5'i versene ya.
Dur yayından vereceğiz, yayından. World'de vermeyeceğiz. Diablo sen yeni geldin ama kanka. SSVO'ya verdik. Ya Shadow var, ne yapacağım? Mehmet Kayra Erkar. Kanka World name'ini yazabiliyorsun. Yani World name'ini de yazsan atıyorum zaten DL'ni.
Yukarı çıksana. Chatte.
Yazmış. AC A Y Y.
Tamam 759 attık ya. Beyler yayında harbi herkes atacak adam bulamıyoruz şu an.
Bakayım.
Herkese attık ya.
Yeni geldik de geri mi çıkalım abi? Böyle bir şey mi olur? Arda. Çok haklısın amına koyayım. Yanlış girdim. Arda'ya da bir DL vereyim abi. Yayınıma hoş geldin Arda'cığım. Bu yayın olmaz, bir sonraki yayın
Safları sıkılaştıralım.
daha da fazla veririm kardeşim. Devam devam. Envanterde DL bitti diye düşünmeyin. Dağıtmaya devam. Sıkıntı yok. Herkese var DL. Abi kemik kadro önemli. Benim kemik kadrom önemli. Yani herkes böyle yayına 2 dakika geleyim, DL'yi alayım çıkayım diyenler zaten hiçbir şey alamaz. Gerçekten yayını severek izleyenlere vermek istiyorum ben.
Berke İzbek'i çek.
Biraz da Reme'de 5-10 açalım ya.
Şu Berke Demir İzbek var ya, onu çek. Her tak satacaksın mı?
Amına koyayım. Kanka. Tokel. Ban yedik abi.
Yok lan yok. Change asıldı gene.
Ban yedik oğlum.
Yok oğlum change change.
Emin misin?
Evet.
Aynen change'miş. Ben bir an ban yedik zannettim.
Abi Tokeli başkası çekmesin ya.
Yok galiba ya.
Hı?
Yok galiba. Sonra bir kes.
DC mi yedik? Aynen. Yoruldum. Vallahi yoruldum.
Yayın gitti senin. Gene amına koyayım yayın gitmiş.
Yayın gitmedi ya. Yayın duruyor oğlum.
Duruyor mu? Hayır bak.
Biraz gecikme var sadece. İnternetim ufak bir drop yedi. Geldim ama.
Yayın kasıyor.
Yani ufak bir gecikme var sadece. Tokel gitti ya. Tokel uzadı herhalde her şeyi. Tokel nerede amına koyayım? Abi Reme'yi de göstereyim size bu arada. Kanka. Biraz help taksa gelsene. Bekliyorum. Bir atıyor adam amına koyayım.
Bak şu an QQ'ye, tam şu an QQ'ye gelseydi sıfırdı.
Adama ben ne diyeyim ki?
Peki sence şey mi ya?
Ya da dur dur adam luzlamadan, adam luzluyor şu an, o yüzden tip istemiyorum.
Vurdur ruletle mi alakalı yoksa
Tip alabilirim chat için ya. Abi chat'e yazın, chat'e yazın. Chat'i aktif olarak okuyorum. Chat'e hep sürekli bir şeyler yazın. Bir sirkülasyon olsun istiyorum. Sürekli bir şeyler yazın. Chat'i okumak istiyorum.
yok diyor.
Yok diyor.
Kadir spora haftada kaç gün gidiyormuşsun?
Uzadı biraz.
Spora haftada 5 gün falan gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. 5 ya da bazen 6'ya çıkarıyorum. Ama bazen dinlenme günleri olarak bazı günler 4'e düşürüyorum.
Hakkını veriyor.
Aynen öyle. Bak ayıp oldu. Çektiler adamı. Aa, sen yeni geldin ama bak gördüm. Yeni geldin sen. Biraz daha şey yap. Türkçe yap bunu kanka. Türkçe yap amına koyayım ya. Türk, ben Türk millet. Tayfa in live değil.
Ben tayfada artık yabancı uyruklu görmek istemiyorum.
Aynen öyle.
Bu Endonezyalıları görmeyelim artık tayfada ya.
Ice Cold kim? Baksana right'tan.
Kanka hatırlamıyorum hiç. Buzdayım şu an.
4. Bizim Berk Hosta mı acaba ya? Değil.
Amatus gece nerede? Bostta.
Emir geldi. Adam geldi adam.
Selamun aleyküm.
Çalışıyor ya Emir.
Aleykümselam. Emir arkadan aşırı bir ses geliyor biliyor musun?
Kanka Alp Özdemir'miş. İnti olan.
Kanka çocuklar bağırıyor ya. Kapıyorum ben.
Kadir.
Hı?
Alp Özdemir'miş. İnti olan var ya.
Kim? O çocuk muymuş?
O
He, adamsın lan Alp. Alp Taksa gelen herkes adamındır.
Ne oluyor?
Evet biraz daha bekleyelim abi. Berk Hosta değil dışarıda. Sen nereden biliyorsun lan Berk'in hosta olup olmadığını Cross? Cross tanıdık mı acaba?
Nerede?
HTTP ban yemeseydim direkt Luci açacağım da yok ban var. IP ban yemiş. Abi storage basıyor mu? Yok kanka basmıyorum. Bassam o kadar küçük mü olurum amına? Berke Demir benim çünkü. Oğlum gelsene amına koyayım Berke Demir. Ne çıkıp duruyorsun? Hiç. Berke Demir gelmiş amına koyayım. Berke Demirliğini yap lan. Para mı var? Vardır oğlum sende amına koyayım para.
Kanka belki Demir'in don gitti ya bu arada geçenlerde. Çok hızlı adam.
Sev Doruk gitme. Kaç giriyorsun?
Abi şu Kadir'in yakışıklılığına bak ya.
Adamım.
Yazdığına göre ama Bergamat'ın kem gözünden 80 BGL'm gitti diyor.
Az bana tak sattı ya.
Arada normal yayınlar da açsana kanka. Yakışıyor sana yayınlar.
Ne açayım?
Arada normal böyle Growtopia harici yani sohbet muhabbet yayınları misal.
Kanka Growtopia kitlesi biraz sohbet yayınını sevmiyor ya. Biraz da hiç sevmiyor. Adamlar DL dağıtman lazım ya.
Tam Growtopia kitlesi değil başka direkt. Direkt yayına başlasan.
Ya olabilir. Bu arada arkadaşlar bugün Kaptan GT'nin nikahı vardı. Vlog çektim. Bayağı eğlenceli ve komik bir vlog oldu. Takı falan taktık. Çok komik. Yani gerçekten o vlogu editleyip atacağım. Yani sadece iyi bir edit olsun diye iyi bir editöre verdim onu.
Bugün de farklı bir video çekeceğim. Önce bugün çekeceğim videoyu izleyeceksiniz. Sonra nikah videosunu vlogunu izleyeceksiniz. Ve inanılmaz bir vlog attım. Yani bu Ebo'ların, çakalların vlogunun editinin aynısı olacak. Ve aşırı eğlenebileceğiniz bir şey olacak. Yani benim günlük hayatta yaptığım her şeyi gösterdim yani, anladınız mı?
Nikah memuru 8 BGL bin öyleli bir video.
Ve şöyle bir info vereyim. Nikah şahidi bendim abi. Anladınız mı? Öyle de bir info vereyim. Ve çok iyi bir vlog gelecek. Yani sadece bekleyin abi. İnanılmaz. Aşırı komik ya. Aşırı eğlenceli bir video yani. Geldi arkadaşlar. Açsanıza kapıyı.
Kilinayı çeksene bak. 2 BGL basmıyor değil mi?
Sağ üstte bas. Gelebilir de.
Şu adamı çeksin. Yok Kadir amına koyayım. Demeye gitti adam ya.
Kanka önemli değil. Sen söyledin değil mi yayın muhabbetlerini? Ha.
Yok abi.
Ev ziyareti çek. Kanka ev ziyareti çekeceğim. Ya ev ziyareti şöyle olacak. Önce Kaptan GT'den başlayacağım ev ziyaretini. Sonra diğer YouTuber'lara falan geçeceğim ev ziyareti konusunda. Testo misali olacak biraz da. Komik olacak. Kameraman ayarlayacağım bir tane. GoPro vesaire ayarlayacağım onun için. İki tane kameraman ayarlayacağım. Biri GoPro ile çekecek, biri benim telefonumla çekecek. Yani öyle güzel bir içerik yapacağım yani. Ya biri sensin Aziz. Hiç sorma bile yani. Diğeri de yüksek ihtimal Berk olur. Çünkü diğerleri çalışıyor ya.
38 Mert'e.
Kerem'im de uzakta. Kerem'im gelirse Kerem de olur.
Kanka işi bırakırız ya, ne diyorsun?
Ha, işi bırakırsan tamam ya Emir. Açalım, bir şey olmaz. Misafir geldi arkadaşlar eve. Abi bence yayını kapatayım artık. Yarım saat sonra Sena yayın açalım.
Soğuk Growtopia aynen.
Biraz da internet düzelmiş olsun.
Ha.
Misafiri de bir karşılayalım.
Yok zaten favori.
Favori.
Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bu kadarlık, bugünlük bu kadar yeter.
Allah'a emanet.
Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Nah çekme amına. <laughs>